İnsan namındaki, insan ismindeki yeryüzünün en şerefli mahluku, eşrefi mahlukat diyoruz. Yeryüzündeki canlı cansız bütün mahlukatın en üstünü, en şereflisi olan insan, bir kadının rahminde teşekkül ediyor ve bir kadın vasıtasıyla dünyaya geliyor. Demek ki insanın madeni, insanın menbaı, insanın fabrikası, insanın tezgahı, insanın sanayi sistemi doğrudan doğruya kadın oluyor. Ne kadar mühim bir hadise. İnsanın cevheri kadında, İnsandan daha kıymetli bir şey olmadığı için insanı yeryüzüne getiren kadından daha kıymetli bir şey düşünemezsiniz. İnsanı dünyaya getiren kadın, İslam itikadına göre o kadar kıymet verilmiş, o kadar ehemmiyet verilmiş ki o cevher insanı taşıyan kadına her şeyden fazla kıymet verilmiş. Kıymet verilmiş. Allahu Teala ibadetlerde bile, namazda, oruçta, hacda bile bir takım farklılıklar ortaya koymuş. Mesela bir kadın yeryüzüne çocuk getirdiği zaman birdenbire ibadet hayatında bir değişiklik oluyor biliyorsunuz. Namaz kılmakla mükellef olan kadın çocuğunu yeryüzüne getirdikten hemen sonra ibadet hayatında Cenab-ı Hakk'ın lütfuna, merhametine mazhar oluyor. Hanefi mezhebine göre çocuk doğuran bir Müslüman hanımefendi en fazla kırk güne kadar istirahat veriliyor kendisine. Daha açıkçası temizleninceye kadar. Bazı kadınlar on günde, on beş günde temizlenir kalkarlar. Esas ölçüsü temizleninceye kadardır. Ama bazılarının temizlik müddeti uzayabilir. En son sınırı kırk gündür. Şafii mezhebinde altmış gündür. İşte bu müddet zarfında Cenab-ı Hak o kadına diyor ki, ey Müslüman hanımefendi, sen madem ki yeryüzüne benim en kıymetli mahlukum olan insan denilen çocuğu, insanın mayası çekirdeği mevkiinde olan yavruyu yeryüzüne getirdin, öyleyse sen şu dakikadan itibaren istirahatlisin, izinlisin, temizleninceye kadar namaz dahi kılma, kılmadığın namazları daha sonra kaza bile etme, ben aynen namaz kılmış gibi kabul edeceğim bunu. Kadına gösterilen ilahi merhamettir bu. Hiçbir dinde, mezhepte böyle bir şey göremezsin. Ey kadın, sen madem ki insan getirdin dünyaya, Öyleyse namaz filan kılma, temizleninceye kadar yat aşağı istirahat et, sonunda kaza bile etme, sen yatağında yatarken senin davranışını, senin tutumunu namaz kılmış gibi kabul ediyorum diyor. Bu ne demektir bu? Kadını İslamiyet böyle ele alıyor. Sokaklarda sürünmesi, rezil rüsvay olması için değil haşa, bütün haysiyetini koruması, cevher-i insanı, maden-i insanı zayi ziyan olmasın diye. Çünkü kadında, kadının rahminde insan namındaki cevher yatıyor. Onun zayi olmaması lazım, onun kirlenmemesi lazım, onun ziyan edilmemesi lazım. O halde ne olacaktı? Kadın tepeden tırnağa tesettür altında bulunacak ve ancak o kıymetli cevheri bir erkek vasıtasıyla tecelli edecek, nikahın altında bulunacak. Nikahsız hiçbir şekilde mesele ele alınamaz.